Şimdi iyi akşamlar. Burada yeni Honda Civic 2022 model Fe1 kasadaki Honda Sensing yani Honda sürüş güvenlik sistemlerini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Arabayı yeni teslim aldım. Şimdi araçta adaptif cruise kontrolü var. Zaten ekranda bu işaretleri görebilirsiniz. Şöyle adaptif cruise kontrolü olduğunu şurada ortadaki şeylerden araba işareti var. Ortada beyaz. Arkasında işte bunun arabayı hangi mesafede takip edebileceğini seçiyorsunuz. Mesela bastım. Bu ne demek? Arabayı, öndeki arabayı veya cismi biraz daha uzak takip etmek anlamına geliyor. Yakınlaşmak istediğinizde böyle seviye seviye atlatıyorsunuz buna. Şu anda mesela en yakın seviyeye getirdim. Şu anda arabada hangi güvenlik sistemini ben aktif ettim? Uzun yol gidiyorum. Burada şu anda arabada şerit takip sistemi aktif. Şerit takip sisteminin aktif olduğunu yine şu yeşil çizgilerden görebiliyorsunuz. Sağlı sollu yeşil çizgiler var. Ve orada bir buton var. Şuradaki butona tıklıyorsunuz. Oradaki butona tıkladığınızda orada yeşil söndü ve ekran beyaz oldu mesela. Şerit takip sisteminin ekranı beyaz oldu. Buna bastığınızda bakın tekrar aktif oldu. Şu anda şerit takip sistemi ve sağlı sollu şeritleri izlemeye başladı. Şimdi araç ne yapıyor? Şerit takip sisteminde araçta şu anda direksiyon hakimiyeti araçta. Şöyle görelim. Mesela ileride bir viraj var. Şöyle direksiyonu hiç ellemiyorum. Aracın hızı 112 bu arada. Evet. Şimdi mesela viraja geldi ve araç direksiyonu kendisi çevirdi. Gördüğünüz üzere birazdan düzeltecek. Şimdi ara sıra bu uyarı çıkıyor. Bakın düzeltti şu anda direksiyonu ve fren yaptı hafiften. Şimdi bu ara sıra bir uyarı çıkıyor. İlk önce bu solda gördüğünüz uyarı. İlk önce bu sarı oluyor. Sonrasında kırmızıya dönüyor. Sarı olduğunda diyor ki direksiyona dokun demek istiyor. Yani direksiyon hakimiyetinin sende olduğundan emin olmak istiyor. Sonra bu sarı devam ediyor. Eğer sarıda belli bir saniye ellemezseniz, bakın şimdi tekrar yandı. Onu izleyelim. Evet, şu anda kırmızıya dönüyor. Şu anda hala direksiyon hakimiyeti arabada ama şu anda mesela dokunmayınca bırakıyor artık direksiyon hakimiyetini. Yani size dokunmanızı söylüyor. Mesela şu anda tekrar dokununca sistem tekrar aktif oluyor. Şu anda tekrar mesela arabada direksiyon hakimiyeti arabada şu anda. Sistemde yani, bakın çeviriyor zaten direksiyonu, çevirdi. Evet, düzeltti. Sistem çok güzel çalışıyor. Harika çalışıyor.
Yani gerçekten bu yönden Honda'yı tebrik ederim. Honda mühendislerini tebrik ederim. Şu adaptif cruise kontrolde çok çok fazla bir işe yarıyor. Mesela bakın şu an önde tır var ama araba, ben şu an hiçbir şekilde dokunmuyorum. Araba otomatik olarak sistem müdahale ediyor her şeye. Yani bence güzel çalışıyor. Çok başarılı ve çok da güzel güzel sürüş sistemleri bana kalırsa bunlar. Zaten araçta şey de var. Nedir o? Yaya algılama, işte bisiklet algılama, araçta onlar da var açıkçası. Bunlar da güzel sürüş sistemleri. Bunu ben test etmeye çalıştım. Araç algılamayı ve yaya algılamayı. Evet, araç şey yaptı. Şimdi bakın şurada da şöyle bir sistem daha var. Ek bir güvenlik sistemi bu. Mesela siz normal kullanıyorsunuz veya hakimiyet yine arabada. Şöyle diyelim. Mesela şeride geldiğiniz zaman, mesela şeride ortaladığınız zaman bir uyarı çıkıyor. Line departure diye. Ve araba şeyi titretiyor. Nedir o? Direksiyonu titretiyor. Titreşim başlıyor direksiyonda. Bu da şeritten ayrıldığınızı gösteriyor. Bu da güzel bir sistem. Şeyi göstermeye çalışacağım. Nedir o? Adaptif cruise kontrolü göstermeye çalışacağım şimdi size. Şu aracı geçelim. Eğer araç bulabilirsem tabii ki. Geçelim bu aracı, kamyonu. Evet, şu anda zaten aracın direksiyon hakimiyeti kendisinde hala. Şu anda yeşil yandığı için çeviriyor direksiyonu. Arabaya yön veriyor. Bu arada yağmur yağıyor ama sistemler bence güzel çalışıyor. Çünkü bildiğim kadarıyla bunlarda ultrasonik sensör var. Şeritleri tanıyabilen. Bu arada arabada bir de otomatik uzun far, kısa far asistanı var. Bu da çok iyi. Karşıdan araba gelmediği takdirde otomatik uzun far ve kısa far yapıyor. Bu arada yani